İlk derse hoş geldiniz. Hemen dartpad nokta dev sitesine gidiyorum. Bu site bizim kodları yazmak için kullanacağımız arayüz aslında. Bir not defterinin gelişmiş versiyonu gibi de düşünebilirsin. Tüm kodlarımızı aslında şu main'in içine yazıyor olacağız. Bunu daha sonrasında bu kavramla çok karşılaşacaksınız ama şimdilik bilmeseniz de olur. Öncelikle buranın çalışma mantığını kavramamız gerekiyor. Şu şekilde çalışıyor. Benim buraya yazdığım satır kodlar bu konsolda çıkıyor. Yani çıktılarını bu konsol üzerinden alabiliyorum. Örneğin ekrana bir çıktı vermek istediğim zaman print diye bir fonksiyonum var ve print fonksiyonu da ekrana çıktı verebiliyorum. Fakat burada gördüğünüz gibi kırmızı işaretler çıkıyor. Bunlar bize bir yerde hatanın olduğunu gösteriyor ve burada da hataları görebiliyorsunuz. Öncelikle line üçte expected find noktalı virgül hatası söylüyor. Bu şu demek aslında. Dart'ta her kodun sonuna noktalı virgül koymak zorundasınız. Gördüğünüz gibi noktalı virgül koyduğum zaman şuradaki hata gitti. Ama bir hata daha veriyor. Diyor ki sen ekrana bir şey yazdırmak istiyorsun tamam ama ekrana ne yazdıracaksın? Onun için de atıyorum ekrana Ömer yazdırmak istiyorum. Ve ekrana yazdırdığım zaman bana hata veriyor. Diyor ki Ömer'i böyle yazamazsın diyor. Sen bunun metinsel bir ifade olduğunu belirtmen gerekiyor. Tamam diyorum. Metinsel bir ifade olduğunu belirtmek için ya tek tırnak ya da çift tırnak arasında bunu belirtmeniz gerekiyor. Çift tırnak arasına bunu belirttikten sonra run dediğim zaman bana Ömer çıktısını veriyor. Şimdi alt satıra geçtim. Tekrardan Ömer iki yazdım. Noktalı virgülümü koydum ve çalıştırdım. Gördüğünüz gibi çıktıyı verdi. Burada önemli bir husus var. Bu print fonksiyonlarını main'in dışına yazarsam çalışmaz. Çünkü uygulama çalışırken bunun içinden çalışıyor. Yani şu süslü parantezler arasında koyduğunuz kodları çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi burada hata veriyor. O yüzden bunları alıp bunun içine koyduğum zaman çalıştırıyor. Bir şey daha, eğer bir yorum satırı yazmak istiyorsanız, yani buraya yazdığınız satırların, buraya yazdığınız bir şeyin, mesela buraya bir not yazıyorsunuz. Burayı tekrar kontrol et dedim mesela. Tekrar kontrol et. Bu kodları okumanızı daha yardımcı kılan bir şey. Fakat burayı bir kod olarak algılamaması için yanına iki tane slash koyuyorsunuz. Böylece burayı tekrar kontrol et yazısı herhangi bir sıkıntı çıkartmadan gördüğünüz gibi çıktı veriyor. Kısaca bu derste anlamamız gereken şeyler şunlar. Kodlar main fonksiyonun içine yazılır. Yani şu süslü parantezlerin arasına print yazdıktan sonra parantez açıp tırnak yazarak buraya istediğim metinsel ifadenin çıktısını konsol üzerinden verebilirim. Metinsel ifade, tırnağımı kapatıyorum. Çift slash koyduktan sonra yorum satırı yapabilirim. Ve son olarak kodların bitimine noktalı virgül koymayı unutmuyorum. Bundan sonraki bölümde değişkenler ve veri tiplerini göreceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.